Merhaba, yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Ramazan aylarında camilerimizi süsleyen mahyaların tarihçesinden bahsedeceğim. Evet, öncelikle mahya kelimesini bir ele alalım. Bu kelime nasıl ortaya çıkmış ona bir bakalım. Mah bildiğiniz gibi ay demek Farsça'da. Özellikle bazı isimlerden buna aşinayız. Mahinur, Mahidevran, Mihrimah gibi. Zaman zaman bulmacalarda da karşılaşırız bununla. Bu mah kelimesine Arapçada kullanılan iye eki getirilmiş ve Osmanlıca'da mahiye diye bir kelime türetilmiş. Bu da aya mahsus, o aya ait olan anlamı taşıyan bir kelime. Bununla beraber mahya diye bir Arapça kelime daha var. Bu da zikir meclisi anlamına geliyor. Biraz önce bahsettiğimiz mahiye kelimesi aya mahsus diye söylemiştik ama bu daha çok Ramazan ayına mahsus olarak kullanılmış bir kelime. Mahya da zikir meclisi anlamında olduğu için bu iki kelime aslında birbirini destekliyor ve mahya olarak bildiğimiz kelime de günümüzde Ramazan ayına mahsus zikir meclislerinde kurulan bir tür kandil düzeneği anlamını taşımış. Evet, bildiğiniz gibi mübarek gün ve gecelerde Osmanlı zamanında ve hatta daha öncesinde camiler kandillerle bezenirmiş. Bu adet 800'lü yılların sonlarında başlamış ilk olarak, yani Osmanlı'dan da epey bir önce. Ama mahyalar ne zaman kullanılmaya başlanmış diye sorduğunuzda tam olarak bunun net bir cevabı yok. Fakat 1578'de İstanbul'a gelen bir Alman seyyah var. Onun ismi Sweigger. O Schweiger'ın seyahatnamesinde bir cami tasviri var ve o cami tasvirinde minareler arasında mahyalar görülüyor. Yani bu o yıllarda mahyaların kullanıldığı anlamına geliyor. Fakat ondan önce var mı yok mu kesin bilemiyoruz. 1500'lü yıllarda Osmanlı padişahlarının camilerin kandillerle süslenmesini emrettiği, o şekilde buyurduğu kayıtlarda geçiyor tarihi kaynaklarda. Yani Alman seyyahın seyahatnamesine de bakarak aslında bu kandillerle süsleme işinin mahyaları da içerdiğini düşünebiliriz. Yine tarihi kaynaklarda 1. Ahmet döneminde, yani 1603 ve 1617 yılları arasında ilk mahyaların yapıldığı söyleniyor ve bu ilk mahyayı kuran kişi de Fatih Camii müezzinlerinden Hattat Hafız Ahmet Kefevi. Kaynaklarda zaman zaman bu şekilde geçiyor. Herhalde en iyi şekilde ispat edilen bu olduğu için, yani kesin bir bilgi olduğu için 1. Ahmet döneminde ilk mahya yapılmıştır diyen kaynaklar var. Ama az önce de belirttiğim gibi bu Alman seyyahın seyahatnamesindeki tasvire baktığımızda bunun öncesinde de mahyaların olabileceğini düşünebiliriz. 1. Ahmet döneminde mahyaların kurulduğu söyleniyor. 1. Ahmet döneminde biliyorsunuz Sultanahmet Camii inşa edildi. Yani o dönemlerde bu mahya işine başlandıysa adam akıllı bir şekilde Sultanahmet Camii o zamandan bu zamana kadar hep mahyalarla donatılmıştır diye de belki düşünebiliriz. 1700'lü yıllara geldiğimizde ise Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın bütün Selatin camilerine mahyaların kurulması emrini verdiğini görüyoruz ve artık mahyalar gün geçtikçe yaygınlaşmaya başlıyor. Bu Selatin camilerinin çoğunda 2, 4 ya da 6 minare olduğu için kolay bir şekilde mahya kurulabiliyor. Fakat bazı camiler tek minareli. Bu camilerde de genellikle kubbe ile minare arasına biraz eğik bir şekilde mahyalar asılıyor. Tabi o zamanlarda mahyalarda neler yazıyormuş acaba diye de düşünebiliriz. Daha çok Fetih Suresinin ilk ayeti, maşallah, Tebarekallah, Bismillah, Leyle-i Kadr, Hoş geldin ya Ramazan, 11 ayın sultanı gibi ifadeler yer alıyormuş mahyalarda o dönemde. Ramazan'ın son günlerinde ise el firak ya da elveda kelimeleri asılırmış mahyalarla camilere. O dönemlerde mahyalar sadece kelimelerden, yazılardan da oluşmuyormuş. Bu yazıların yanına bazı figürler de resmediliyormuş. Mesela bazı çiçekler, gül gibi, fulya gibi çiçekler resmediliyormuş mahyalarla. Bununla beraber Kız Kulesi, kayık gibi böyle İstanbul'un sembollerinden bazı semboller de resmediliyormuş mahyalarla. Mesela Edirne'de Üç Şerefeli ve Selimiye Camii gibi büyük camilerin minarelerine mahyalar kurulurmuş. Fakat diğer camilerin minarelerine ise kaftan giydirilirmiş. Şimdi bu kaftan giydirme bildiğiniz kaftan değil tabii ki. Minarelerin baştan ucuna kadar kandillerle döşenmesi işine o zamanlarda kaftan giydirme deniyor. İşte bazı camilerin minareleri de bu şekilde kandillerle süslenerek kaftan giydirilirmiş. Belki Edirne'de çok fazla yaygın olarak yapılan bir adeti bu ama İstanbul'da da zaman zaman bu kaftan giydirme işi yapılmış. Hatta Edirne'de şöyle bir durum da var. Edirne Bulgar işgalinden kurtulduğu zaman da Selimiye'nin 4 minaresine de kaftan giydirilmiş ve o kurtuluş bu şekilde kutlanmış. Tabii özellikle Osmanlı'nın son dönemlerinde ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında mahyalar sadece Ramazan aylarında kullanılmamaya başlanmış. Zaman zaman başka özel durumlarda da kullanılmış. Mesela ülkeye yurt dışından bir misafir geldiğinde o karşılanmış. Ya da mesela Birinci Dünya Savaşı sırasında Hilal-i Ahmer'i unutma diye bir mahya hazırlanmış. Bununla beraber yine aynı dönemde Hubbül Vatan Minel İman diye mahyalar camilere asılmış. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra da yine farklı farklı mahyalar görülüyor. Mesela Yaşasın İstiklaliyet, Tayyareyi unutma. O dönemlerde yavaş yavaş uçaklar alınıyor. Uçak alımı için de bağışlar toplanıyor. Onun için de bir mahya hazırlanmış mesela Tayyareyi unutma diye. Bunun gibi çok farklı mahyalar hazırlanmış. Tabi harf inkılabından sonra artık İslam alfabesi yerine Latin alfabeleriyle mahyalar hazırlanmaya başlanmış. Şimdi günümüzdeki mahyalar ışıklı ampullerle yapılıyor. Ama o dönemde elektrik teknolojisi olmadığı için mahyalarda yağlı kandiller kullanılıyordu. Tabii bu kandiller belli bir müddet sonra bitiyor. Onların tekrar yağla doldurulması gerekiyor. Yani baktığınızda gerçekten meşakkatli bir iş mahya kurma işi. Hem camilerin minarelerine o mahyaları dizme işi meşakkatli. Hem o kandilleri tek tek oraya dizip koymanın ayrı bir meşakkati var. Bir de o kandillerin yağlarını değiştirmeniz de gerekiyor belli periyotlarda. Bu yüzden yani Osmanlı döneminde özellikle epey meşakkatli bir işti bu mahyacılık. Evet, Ramazan aylarında camilerimizi süsleyen mahyaların tarihçesine kısaca değinmiş olduk. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hayırla kalın.